Platformun Jack Ryan uyarlamasının ilk günlerinden bu yana Prime Video, özellikle kitap serisine dayanan militarist aksiyon dizileri için en iyi platformlardan biri haline geldi. Chris Pratt liderliğindeki Terminal List, 2022'de yayına girdiğinde, yayıncının Galibiyet serisinin Jack Carr'ın serideki ilk romanının yetersiz uyarlamasıyla sona ermesi şaşırtıcıydı. Ancak dizi sadece ikinci sezon için yenilenmekle kalmadı, aynı zamanda yayıncı The Terminal List Dark Wolf'lar bir yan hikaye dizisi sipariş etti. Carr'ın kitaplarından doğrudan bir uyarlama olmayan dizi, Taylor Kitsch'in canlandırdığı Ben Edwards karakterini konu alıyor ve orijinal diziden yıllar önce Ben Edwards'ın donanma SEAL'larından onursuzca terhis edildiği dönemi konu alıyor. Ben ve SEAL arkadaşı Rafe Hastings, eve dönmeden önce gizemli CIA üyesi Jet Haverford tarafından İran'ın onları nükleer bir güç haline getirecek bir cihazı ele geçirmesini engellemek için Avrupa'da çalışan ekibine katılmaları için işe alınırlar. Bu süreçte gizli operasyonların karanlık yüzünü öğrenir ve kime güvenebileceğini sorgulamaya başlar. Umbrella Academy mezunu Tom Hopper, The Covenant'ın Dar Salim'i ve geri dönen Chris Pratt'in de aralarında bulunduğu Kitsch'in Terminal List serisi, selefinin birçok sorununu bünyesinde barındırıyor. Yer yer oldukça kasvetli ve olay örgüsü, bazı iniş çıkışlar ve siyasi komplolar eklemeye çalıştığında kaybolmaya başlıyor. Ancak orijinal film bu hataların bazılarını telafi etmeyi başaramazken, Dark Wolf, serinin rotasını düzeltiyor. Carr ve David DiGilio, iniş çıkışların yanı sıra biraz neşe ve sağlam bir aksiyon katarak filmi daha keyifli hale getirmenin yollarını buluyor. Dark Wolf'un planının Terminal List evreni için gerekli hissedilmesi biraz zaman alıyor.
Terminal List 1. sezon, özellikle Reese'in ailesinin ölümüne yol açan komploya karıştığının ortaya çıkmasının ardından, Kitsch'in can öldürdüğü Ben Edwards'ın ne kadar ilginç olduğunu vurguladı. Bu hikayenin devamı vardı ve Dark Wolf boşlukları doldurmaya çalışıyor. Ben'le SEAL görev süresi boyunca karşılaştığımızda, prototip askerlerin birçok özelliğini sergiliyor. Takım arkadaşlarıyla kardeşçe bir dostluk kurması ve görev süresi boyunca Musullularla kurduğu bağlar da bunlardan biri. Ancak büyük ölçüde Kitsch'in katmanlı performansı sayesinde yüzeyin altında bir şeylerin döndüğü de açık. Dizi ilerledikçe Ben'in işin şiddetine takıntılı hale geldiği ve işin içine dalmak için her şeyi geride bırakmaya hazır olduğu biraz fazla açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu durum özellikle Hopper'ın canlandırdığı Rafe'le kendisi ve diğerleri arasında birkaç büyüleyici sohbete yol açıyor. Dizinin bir diğer büyük sorunu da Ben'i çevreleyen inandırıcı unsurların zaman zaman eksikliği. Hikaye, Terminal List 1. sezonda Ben'le nerede karşılaşacağımıza dair bazı temelleri atsa da Dark Wolf serinin genişlemesini haklı çıkarmak için çok uzun zaman alıyor. Uzun süredir görevde olan biri için Ben'in gizli operasyonlar dünyasıyla tanışması önceki deneyimlerinden çok da farklı değil. Dizinin karakterin karanlık tarafını ortaya koyması amaçlandığı düşünüldüğünde, daha karanlık durumların başkalarına neden sunulduğunu sık sık merak ettim. Rafe'in bilgi almak için birine nasıl işkence ettiğini, ancak sonrasında yaptıklarının onu rahatsız ettiğini izliyoruz. Salim'in canlandırdığı Mo'nunsa davranışlarını daha da rahatsız edici hale getiren TSSB belirtileri gösterdiğini görüyoruz. Ben'in etrafında zaman zaman inandırıcı olmayan riskler de var. Birçok aksiyon sahnesinde vuruluyor ve neredeyse havaya uçuyor. Ancak gelecek hikayesini bildiğimiz için güvenliği konusunda endişelenmek zor.
Dark Wolf'un hareketleri bazen biraz fazla abartılı. Terminal List kesinlikle heyecan verici sahneler sundu ve Dark Wolf, oyunu bazı heyecan verici yönlerden gerçekten bir üst seviyeye taşıyor. İster neredeyse tamamen tek çekimde kurgulanmış bir otoyol tünelinde cihazı çalmaya yönelik soygun benzeri operasyon olsun, ister Ben'in bir düşman sürüsüyle tek kişilik hesaplaşmalarının doruk noktası olsun, karakterlerin becerileri güzelce sergileniyor. Ancak dizinin aksiyon sahneleri bazen biraz fazla abartılı. Eski deniz kuvvetleri SEAL'larına ve diğer elit askeri gazilere odaklandığı için sahnelerin çekimlerinde ekip koordinasyonları ve eğitimleri göz önünde bulundurularak belli bir akıcılık olması mantıklı. İster her silah için ısrarla susturucu kullanılması, ister hayati tehlike arz eden yaralanmaların azlığı, isterse kameranın arkasında genellikle sabit bir el olsun, çatışmanın o gerçek karmaşasından yoksun. Vurdukları nesne üzerinde de pek etkisi olmayan silah atışlarıyla aksiyonun bir kısmından koptum. Dark Wolf'un oyuncu kadrosu sağlam. Karakterler sevimsiz olsa bile
Kitsch, rolüne büyük bir ustalıkla geri dönüyor. Silahlı çatışmalarla meşgul olmadığı zamanlarda geri dönen Yıldız, Ben'in orijinal dizide ima edilen ekstra katmanlarını, özellikle de çeşitli ihanetler karşısındaki hayal kırıklıklarını güzel bir şekilde ortaya koyuyor. Bu arada Salim, Mo rolünde gerçekten yürek parçalayıcı ve sürekli gelişen hikayesini izlemek için büyüleyici kılıyor. Fauda'nın emektarı Rona-Lee Shimon, Eliza Peraş rolündeki karmaşık rolüyle etkileyici bir performans sergilerken, Barry'nin yıldızı Robert Wisdom, şüpheci CIA ekibinin lideri rolünde sessiz ve yoğun bir performans sergiliyor. Ancak çoğu zaman sevimsiz olan karakterlerin kendileri olduğu için bu performansları benimsemek biraz daha zorlaşıyor. Tom Hopper ve Luke Hemsworth'un sırasıyla Rife ve CIA müteahhiti Juice Landry rollerinde oynayacakları konusunda kararsız kaldım. Karakterlerini anlıyorlar ve iyi oynuyorlar. Westworld'den mezun olan oyuncunun kuru esprileri genellikle dizinin en çok güldüren unsurlarından biri olurken, Hopper, Kitsch'le ruhani kardeşler olarak mükemmel bir uyum sergiliyor. Ancak karakterlerin kendileri çoğu zaman sevimsiz oldukları için bu performansları benimsemek daha da zorlaşıyor. Rife, dövüşü bırakmaya hazır olmakla hatta aşırı ve uzun bir işkence sahnesi bile olsa dövüşe devam etmek arasında sık sık gidip geliyor. Öte yandan Landry, kadın bir takım arkadaşına karşı yaptığı hareketlerden sonra iğrenç bir figüre dönüşüyor. Bu karakterlerle ne kadar zaman geçirdiğimizi düşünürsek,
Dark Wolf, The Terminal List'in günahlarından ancak biraz ders almış gibi. Ahlaki belirsizlik, anlatmaya çalıştığı hikaye için mantıklı. Ancak karakterler neredeyse kurtarılamaz hale geldiğinde ve konu tanıdık bir alana doğru ilerlediğinde ön hikaye, selefinden ancak biraz daha iyi bir noktada duruyor. The Terminal List Dark Wolf'un ilk 3 bölümü 27 Ağustos'ta Prime Video'da yayınlanacak ve ardından her çarşamba yeni bölümler yayınlanacak.